Güvende. Sadece bedenine odaklan. Şu anda sırtında hissettiğin, bildiğin veya bilmediğin hangi duygu varsa onlardan özgürleşiyorum. Şu anda sırtıma aldığım bu yüklerden, bildiğim veya bilmediğim her ne varsa hepsini bedenimden, zihnimden ve ruhumdan uzaklaştırıyorum. Sadece derin nefes al. Bırak bana şimdi hepsini bırak, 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 bırak. Gittiğini hissedeceksin. Kollarım rahat, omuzlarım rahat, bedenim rahat ve gevşek. Bedenim rahat ve gevşek. Sırtıma aldığım yükleri bırakıyorum. Sırtıma aldığım yükleri bırakıyorum. Sadece bedenine odaklan. Bedenini hisset. Bırak şimdi kollarını. Bırak, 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 bırak. Sağ kız. Bırak kız. Bırak, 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 bırak. Hissediyorsun değil mi bunları? Tamam. Sadece nefes al. Tamam. Kendini iyi hissettiğin zaman gözlerini açabilirsin. O kadar negatif enerji var ki.
Şu anda bende mi?
Bak. Sende şu anda yok. <laughs> Şu anda yok. Şu anda sende yok.
Sizde mi? Artık sizde mi?
Çok, çok, çok sıcak ya da çok fazla geldi. Fazla geldi ya da hepimizde mi çok bilmiyorum. Böyle acayip geldi.
Kesinlikle çok rahatladım.
Nasıl?